Arkadaşlar merhaba. Çekilişi yapacağım. Perşembe günü. Ee, şöyle göstereyim. yirmi iki Şubat Perşembe saat on dokuz sıfır beş şu anda saat. Çekilişi yapacağım. Ee, toplamda yirmi yedi tane yorum gelmiş. Bu yirmi yedi tane yorum arasından çekeceğim. Seçeceğim. Daha sonra kazanan arkadaşa bu arabayı kargolayacağım. Ee, çekilişi nasıl yapacağım derseniz en adil olacak şekilde yapacağım. <coughs> ChatGPT'den destek isteyeceğim. Yapay zekadan. Buraya yazacağız. Ee, yirmi yedi tane yorum var. Arasından bir tane sayıyı seçer misin diyeceğiz. Üstten aşağıda bunu şey yapacağız. Ee, videoyu bölmeyeceğim. Sırf daha da adil olsun diye videoyu bölmeyeceğim. Şöyle bir tripoda takacağım telefonu ki daha rahat şey yapın. Daha rahat görün diye. Şöyle taktım. Umarım görüyordursunuz. Şöyle ayarlayayım. Tamam, herhalde şöyle görünüyordur. Hemen şeyi yazayım. Selam güzelim. yirmi yedi bir YouTube videosu ya da şöyle diyeyim, bir vid-, YouTube, bir YouTube videosunun yorumları arasından çekiliş yapmak istiyorum ve bana yardım edebileceğini düşünüyorum. yirmi yedi adet yorum gelmiş. Üstten aşağıya doğru birini seçeceğim. Hangi sırada olanı seçeyim? Hazır mısınız? yirmi yedi tane yorum gelmiş. Üstten aşağıya sayacağım dedim. Merhaba. Şanslı olması için rastgele bir yorum seçmeniz yeni arkadaşım olacaktır. Eğer yirmi yedi yorum varsa bu rastgele sayı üretebilir ve örneğin bir internet arama motoru çekiliş uygulamaları kullanarak karşılık gelen yorumu seçebilirsiniz. Bu şekilde sen seç dedim. Bir, bir rastgele sayıyı seçiyorum. on dört. on dört. on dördüncü sıradaki arkadaşı, arkadaşa bunu göndereceğim. Şöyle diyeyim. Bir de yedek seçer misin diyeyim. Yedekte yirmi. Hadi bakalım. Birincisi on dört. on dördüncü sıradaki, ikincisi de yirmi. Tamamen ChatGPT seçti. Hatta ilk söylediğimizde şey yapmadı. Ondan sonra yaptı. Hayırlısı olsun.
Şöyle tekrar bunu alayım. Şuraya tutarak yirmi yediyi sayalım arkadaşlar. İşte on dördü sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şu arkadaş Kaan Sincan altmış yirmi yediye bunu gönderiyoruz arkadaşlar. Eğer buna ulaşamazsak yedek olanı seçelim. on dörttü bu. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Mesutcan Uygun seksen dokuz altmış dört. Bu arkadaş da ikinci yedek. Ulaşır, on dördüncü sıradakine ulaşamazsak buna ulaşacağız arkadaşlar. Ee, bir mail adresi açacağım kendime. O mail adresine göndermesini isteyeceğim veya farklı bir yol buluruz artık. Hatta şöyle yapalım. Bana ulaşın. Adresinizi yazın. Demek de saçma olur. İlk defa çekiliş yaptığım için nasıl yürüdüğünü de bilmiyorum. Nasıl şey yapacağız diye. İletişime geçelim arkadaşlar. Bu arkadaşlardan biri ilk kimdi? on dördüncü sıradaki kimdi? Dur bakayım. Mesutcan yirmi ise on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört. Şu Kaan Sincan altmış yirmi yedi McLaren Elva'yı kazandı. Kendisine göndereceğiz. yirmi yedi yorum geldi. O iyidir. Güzeldir. Arkadaşlar. Katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki çekilişte görüşürüz. Kendinize iyi bakın.